Merhabalar efendim, değerli takipçimizle şu anda karşı karşıyayız.
Merhabalar.
Ona birkaç soru sormak istiyoruz kendilerine. Efendim iyi günler.
İyi günler.
Çınarcık'ta mı yaşıyorsunuz?
Evet.
E, merak ettiğimiz konu şu. Bizim gibi e, çok merak eden kişi de çok fazla büyük bir ihtimalle. Çınarcık'ta kışın e, hayat nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz?
Benim için çok güzel geçiyor.
Vakit nasıl geçiriyorsunuz?
Yürüyüşlerle, sporla, G Lüks Fırat'a gelerek güzel geçiyor. Arkadaşlarla buluşuyoruz. Çaylar, kahveler, sohbetler güzel, gayet güzel bir yer. İyi ki gelmişim.
Yazın mı da, yazın mı daha çok vakit geçiyor, kolay vakit geçiyor, çabuk vakit geçiyor, e, kışın mı?
Her ikisi de aynı benim için.
Belirli bir Çınarcık'ta belirli bir aktivite var mı?
Var.
Neler yapıyorsunuz aktivite olarak?
Spora gidiyorum. Arkadaşlarımla buluşuyorum. Fırat G Lüks'e geliyorum. En sevdiğim mekanlardan biri. Sahibi de, işletmecileri de çok güzel, çok harika insanlar.
Peki bir de şunu sormak istiyorum size. Ee, eğer e, Çınarcık'ta size sorsak en çok beğendiğiniz bir şeydi, ne dersiniz? Çınarcık deyince aklınıza ilk gelen şey ne?
Fırat G Lüks derim. <laughs>
Bu çok, çok reklamları gibi gerçi Fırat G Lüks'te. <laughs> Galiba siz buraya çok takılıyorsunuz Fırat G Lux'e.
Evet, evim gibi.
Neyini seviyorsunuz Fırat G Lux'ün?
Ya en çok çalışanlarını seviyorum. Sema Hanım'ı seviyorum.
İskeleyi sevmiyor musunuz mesela?
İskeleyi de seviyorum tabii ki.
Peki fiyatlar nasıl burada?
Gayet çok iyi, makul.
Peki Çınarcık'ta eksik olan ne sizce? Yani şu da olsa ah çok harika olur dediğiniz bir şey var mı?
Evet, önce yollarının yapılmasını istiyorum.
Hangi yollarını? Yol, yollar bozuk mu?
Bozuk tabii. Şu kayan yerin bir an önce bir faaliyete geçirilmesini isterdik.
NATO yolu yukarıdan bahsediyorsunuz ya, bravo bravo, orası bir önce geçilmesini istiyorsunuz.
Evet, evet, evet. Yani ne bileyim, turizme açılsın ki artık Çınarcık da böyle gözde olsun.
Siz yaz kış burada oturuyorsunuz değil mi efendim?
Evet, yaz kış buradayım.
Beach'lere gidiyor musunuz?
Gidiyorum.
Ee, Beach'lerdeki fiyatlar sizce uygun mu? Şezlong fiyatları olsun, e, orada yeme içme olsun.
Bazı yerler pahalı ama arkadaş, en beğendiğim beach arkadaş benim, benim fikrimi sorarsanız.
Evet. Neyini beğeniyorsunuz?
Orası böyle bir aile ortamı gibi geliyor bana. Çok rahat ediyorum. Gayet iyi, işletmesi de çok iyi.
Peki buradan e, yaz kış burada oturan biri olarak e, Çınarcık'ta kışın yaz ve kış kalmak isteyenlere tavsiye eder misiniz Çınarcık'ı? Ne dersiniz onlara?
Ederim. Çıkın çıkın gelin. <laughs>
<laughs> Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz size. Sağlıklı günler dileriz.
Rica ederim.
İyi günler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.